Adem Hoca Matematik kanalından herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, kanalımızda T Y T A Y T matematik çalışmalarının haricinde yazılı çalışmalarıyla sizlere destek olmaya devam ediyoruz. on birinci sınıf ikinci dönem birinci matematik yazılı sınav çalışması ile ilgili şu ana kadar size üç tane video yükledim arkadaşlar. Birincisinde trigonometriyi tekrar ettik. İkincisinde koordinat sistemini tekrar ettik. Üçüncüde fonksiyonlar, öteleme, simetri ve parabolü tekrar ettik arkadaşlar. Ve dördüncü videomuzda şimdi karşınızdayız. Bugünkü videomuzda, bugünkü dersimizde sevgili arkadaşlarım ikinci derece denklemler, eşitsizlikler ve eşitsizlik sistemleri ile alakalı bir çalışma yapacağız. Sınav konularını bu şekilde tekrar etmeye devam ediyoruz. Sözü uzatmadan hemen çalışmamızı başlatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çalışmamızın startını veriyoruz. on birinci sınıf yazılıya hazırlık dört nolu çalışmayla karşınızdayız. Adem Hoca Matematik kanalındasınız. Bilgi Sarmal Yayınları'nın sorularından oluşan bir çalışmayla çalışmamızı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir nolu sorumuzda hemen startımızı verelim vakit kaybetmeden. X kare artı y kare otuza eşit, x kare eksi y kare yirmi eşit. Bu denklem sisteminin çözüm kümesi nedir? Arkadaşlar burada ilk başta yapabileceğiniz en güzel işlemlerden bir tanesi yok etme sistemidir. Bu iki ifadeyi alt alta toplarsak bakın x kare x kare topladığımda iki tane x kare. Y kareler birbirini götürür, eşittir burası elli. ikiye böldüğümüzde x kare eşittir yirmi beş. Yani bizim x değerleri ya beş olur arkadaşlar ya da eksi beş olur. Peki x'e biz beş dersek bakalım y'ye ne çıkacak? X'e beş dediğimizde gelin burada herhangi bir tanesini yerine yazalım arkadaşlar. Mesela yukarıda yerine yazalım. beşin karesi yirmi beş artı y kare eşittir otuz. Ben bunu bu tarafa gönderdiğim zaman y kare eşittir beş. Y kare beş ise o zaman y dediğimiz kök beş de çıkabilir. Eksi kök beş de çıkabilir. Yani sevgili arkadaşlarım bunun çözüm kümesini yazmak istersek bulacağımız değerlerden bir tanesi beşe kök beş, bir diğeri beşe eksi kök beş sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim x yerine beş vermiştik, bir de eksi beş verelim. X yerine eksi beş verdiğimizde yine burası eksi beşin karesinden yirmi beş olacak. yirmi beş artı y kare otuza eşit olduğuna göre y yine kök beş ya da eksi beş çıkar. Yani x'e eksi beş, y'ye kök beş ya da x'e eksi beş, y'ye eksi kök beş şeklinde bu şekilde arkadaşlar yazdığımız zaman çözüm kümesini bir, iki, üç, dört farklı eleman şeklinde bulabiliriz. Bir nolu sorumuzu böyle gönderelim. Gelelim ikinci denklem sorumuza. Şöyle ikinci sorumuza devam edelim. X kare artı xy artı iki y eksi otuz iki sıfır eşit. X artı y eksi altı eşittir sıfır. Bu denklemi sağlayan x ve y gerçel sayıların çarpımı kaçtır? Burada bu sefer sevgili arkadaşlarım yerine koyma metodunu kullanacağız. Burada örneğin şu eksi altıyı ve x'i bu tarafa göndermiş olsak y dediğimiz altı eksi x'tir. Bulduğumuz bu y değerini üstteki denklemde, yani şuradaki denklemde yerine yazacağız. Yazalım. X kare artı x çarpı bu y'nin yerine arkadaşlar altı eksi x yazıyorum. Artı iki tane y vardı. Yani iki çarpı altı eksi x diyorum. Yanında bir tane eksi otuz iki var. Eksi otuz iki eşittir sıfır. Düzenleyelim. Burada bir x karemiz duruyor. Bu x'i şöyle bir dağıttık. altı x eksi x kare. ikiyi de dağıtıyorum şöyle.
on iki eksi iki x eksi otuz iki eşittir sıfır. Şuradaki x kareleri gönderdim arkadaşlar. altı x eksi iki x dört x. Artı on iki eksi otuz iki dediğimiz zaman arkadaşlar eksi yirmi eşittir sıfır. Yani buradan x dediğimiz değer beş çıkar. X'i beş bulduğumuza göre arkadaşlar gel şimdi burada y'yi de bulalım. Y dediğimiz altı eksi x değerine eşitti. E ben burada x yerine beş yazarsam demek ki y dediğimiz değer de altı eksi beşten bir olacaktır sevgili gençler. Soru bize bu denklemi sağlayan x ve y gerçel sayılarını çarp demişti. E, x beş bulmuştuk. Y'yi de bir bulmuştuk. X çarpı y buradan beş olarak karşımıza çıkar. İkinci sorumuzu böyle çözeriz. Göndeririz. Hemen şöyle üç nolu bir eşitsizlik sorumuzla devam edelim. Eşitsizlik sorularında arkadaşlar yine çarpanlarına ayırarak kök bulup bulduğunuz kökleri eşitsizlik tablosunda yazarak çözüm yapıyoruz. Önce şunu bir çarpanlarına ayıralım. X kare eksi x eksi iki ifadesini çarpanlarına ayırırsak x eksi iki ve x artı birdir. Hemen yanında bir tane de x eksi dört var. Küçüktür sıfır. Şimdi sırayla baktığımız zaman x eksi iki arkadaşlar sıfır yapan değer kök olarak ikidir. X artı biri sıfır yapan değer eksi birdir. X eksi dördü sıfır yapan değer dörttür. Şimdi bu ifadeleri arkadaşlar bulduğumuz kök değerlerini sayı doğrusuna yerleştirir gibi tablonun üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Bir eksi birim var. Bir tane iki, bir tane de dört. Şöyle iki tane, üç tane çizgi çiziyorum. üç tane kök olduğu için. Bu işaretler arkadaşlar bunların kök olduğunu ifade eder. Eğer burada eşitlik varsa bunların içini dolu yapabilirsiniz. Eşitlik yoksa içini boş yapabilirsiniz. Ve burada işaret verirken sevgili arkadaşlarım kök işaret tablosunda en sağdan başlayarak işaret belirleriz. Buna da şöyle bakarız. En büyük x'lerin katsayılarına. Buradaki en büyük x'in katsayısı pozitif. E bu da pozitif. İki pozitifin çarpımı pozitif. Onun için pozitifle başladım. Kökü gördüğüm her yerde işaret değiştiriyorum. Eksi, tekrar artı, tekrar eksi oldu. Soru benden ne istemişti? Sıfırdan küçük olan bölge. Yani şu bölge ve bu bölgeyi istemişti arkadaşlar. O zaman ben bunu çözüm kümesini şöyle yazabilirim. Eksi sonsuzdan eksi bire, bileşim ikiden dörde kadar. Hiçbirinde eşitlik yok çünkü burada eşitlik durumu söz konusu değil sevgili gençler. İşte üç nolu sorumuzun çözüm kümesi budur. Geçiyoruz şöyle dört nolu sorumuza geçelim tekrardan. Bir eşitsizliğimiz daha var. X kare eksi sekiz x artı on iki, x kare eksi altı x. Önce bir çarpanlarını ayıralım. Bu yukarıdakinin çarpanlarını ayırdığımız zaman çarpımı on iki toplamı eksi sekiz olan eksi altı ve eksi ikiyi kullanabilirim. X eksi altı ve x eksi iki bunu yazdım arkadaşlar. Burada da arkadaşlar x parantezini alabilirim. X eksi altı küçük eşittir sıfır. Burada şöyle bir durum söz konusu. Bakın x eşittir altı hem payın hem paydanın kökü. Burada isterseniz direkt sadeleştirme yapabilirsiniz. Yani bunları sadeleştirelim arkadaşlar. Ama kenara bir not alalım. X altı olamaz. Niye olamaz? Çünkü paydayı sıfır yapıyor arkadaşlar. Yukarıyı sıfır yapsa dahi paydayı sıfır yapan ifade çözüm kümesine dahil olamaz. Bunu yazdım. Bunu bir kenara not ettim. X altı olamayacak. Geri kalanlara baktığımız zaman bunun kökü iki, bunun kökü de sıfır arkadaşlar. Yani bunları sıfır yapan değerler. Kök tablosunda bir tane sıfır, bir tane de iki yazıyorum. Şu altıyı kök tablosuna yazmanıza dahi gerek yok sevgili arkadaşlarım.
Şimdi sıfır paydanın kökü olduğu için içinde eşitlik yok. iki pay kısmının kökü olduğu için burada bir eşitlik durumu söz konusu. X kare pozitif, bu da pozitif olduğu için sağdan pozitifle başlıyorum. Burada arkadaşlar işaret değiştirdim. Negatif, şimdi tekrardan pozitif. Soru benden sıfırdan küçük olan bölgeleri istemişti. Yani şu bölgeyi istiyor sevgili arkadaşlarım. Gelelim o zaman çözüm kümesini yazmaya. Bu denklem sisteminin çözüm kümesi, eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi sıfır iki aralığıdır. Burada ikide eşitliğimiz var ama sıfırda eşitlik durumu söz konusu değil arkadaşlar. Ayrıca x altı da olamaz. Eğer bu aralığın içerisinde altı diye bir değer olsaydı biz bunun içerisinden altıyı şu şekilde çıkarmak isterdik arkadaşlar. Ama zaten burada altı olmadığı için çözüm kümesini bu şekilde yazarak işlemi bitirebiliriz. Yani dört nolu sorumuzun cevabı sıfır iki aralığı ama iki kapalı arkadaşlar. Bu sorumuzu da böyle gönderelim. Gelelim beş nolu sorumuzla devam edelim. Şöyle beşinci sorumuzu da ortalayalım sevgili gençlik. Verilen bir eşitsizliğimiz var. Çözüm kümesi nedir? Önce şu ifadeyi bir çarpanlarına ayıralım. Burada bir tane üç x'imiz var. üç x. Bu x kare eksi altı x artı dokuz var ya. Aslında x eksi üçün tam karesi demektir. Paydada da bir tane yedi eksi x'imiz var arkadaşlar. Şimdi burada teker teker köklere bakalım. üç x'i sıfır yapan değer yani kök sıfır arkadaşlar. X eksi üçü sıfır yapan değer üç. yedi eksi x'i sıfır yapan değer de yedi. Burada kökler olarak baktığımızda bir sıfır, bir üç, bir de yedi var sevgili arkadaşlarım. Şöyle kök tablosu yapıyorum şimdiden. Şöyle çizgilerimi çektim. Bu arada x eşittir üç, x eksi üçün bir köküdür. Ve x eksi üçün burada bir karesi olduğundan dolayı biz bunlara çift katlı kök deriz sevgili arkadaşlarım. Yani x eşittir üç çift katlı kök olduğu için şöyle iki sembol koyuyorum. sıfır ve yediye bir tane sembol koyuyorum arkadaşlar. Çift kat köklerde işaret tablosu yaparken işaret değişikliği yapılmaz. Yani kökleri geçerken işaret değiştiriyorduk ya. Çift kat köklerde işaret değişimi olmaz. Çünkü çift kuvvet eksi zaten artı yapıyor sevgili arkadaşlarım. Onun için çift kuvvetlerde sadece çözüm kümesini yazarken çözüme dahil olup olmadığına dikkat ediniz. Şimdi bakalım x eşittir yedinin içi boş. X eşittir üçün eşitliği arkadaşlar şurada verildiğinden dolayı üçün içini şöyle dolu yapabilirsiniz. Sıfıra geldiğimizde sıfır yine pay kısmının kök olduğu için içini dolu yapabilirsiniz. Şimdi sağdan başlayalım. üç x'in işareti pozitif. X eksi üçün karesinin işareti yine pozitif. Ama burada x'in önündeki işaret eksi olduğu için ben bunu eksiyle başlatıyorum. Şimdi artı oldu. Çift katlı işaret değişmedi. Tek katlı tekrardan işareti değiştirdim. Soru benden nereye istemişti? Sıfırdan büyük olan kısmı. Yani şu bölgeyi istedi arkadaşlar. Pozitif olan bölgeyi. Yani bu durumda bu eşitsizliğin çözüm kümesi sıfırdan yediye kadar. Ancak yedide köşeli parantez olamaz. Sıfırda köşeli parantez olabilir. Bunu bu şekilde yazabilirim. X eşittir üç bu denklemi sağlayan bir değerdir. Dolayısıyla çözüm kümesinde olması gerekir. Şu an bizim sorumuzda sıfır ile yedi arasında üç var. Eğer olmasaydı burada arkadaşlar çift kat kök denklemi sağladığı için bileşim üç diye bir ekleme yapardık. Ama bizim sorumuzda zaten şu eşitsizliğin içerisinde üç olduğu için o zaman buraya ekstradan bir ekleme yapmamıza gerek yok sevgili arkadaşlarım. Gönderdik beş nolu sorumuzu da şöyle altı nolu sorumuza geçelim arkadaşlar.
X bölü dört eksi altı bölü x büyüktür sıfır olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Burada önce bir düzenleme yapalım. Bakın bir payda eşitlemesi yapalım. Bunu x ile bunu dört ile payda eşitleyeceğim. X çarpı x x kare altı çarpı dört yirmi dört bölü paydası ne oldu bunun? dört x oldu. Büyüktür sıfır. Şimdi bunu sıfır yapan değerler yani kökleri bulmaya çalışacağız. Önce şu üsttekinin köklerini bulalım. X kare eksi yirmi dört eşittir sıfır dediğimde arkadaşlar x kare eşittir yirmi dört yani x eşittir iki kök altı veya eksi iki kök altı diyebiliriz. Çünkü kök yirmi dört arkadaşlar kök dışına iki kök altı diye çıkar. Karesinden dolayı artılı da olabilir, eksili de olabilir. E dört x'in köküne bakarsak yani dört x'i sıfır yapan değer x eşittir sıfırdır. Burada kök tablosuna yazacağımız iki kök altı, eksi iki kök altı ve sıfır var arkadaşlar. Yazalım tabloya. Eksi iki kök altı, sıfır ve iki kök altı kök tablosunda yazmamız gereken değerlerimiz sevgili arkadaşlarım. Şöyle kök tablomuzu çizdim. Bunların her biri birer kök. Bunları yazdık. Buradan arkadaşlar bakınız şimdi şu ifadeye bakarak hareket ediyorum. Hangi ifade hocam? Şu ifade. Biz bunu çözmeye çalışıyoruz çünkü. Şu ifadeye baktığımız zaman sağdan baktığınızda bakın x kare pozitif, dört x de pozitif. Onun için pozitifle başladım. Negatif, pozitif, negatif. E soru bizden hangi bölgeyi istemişti sevgili arkadaşlarım? Pozitif olan bölgeleri yani şu bölgeleri istemişti. O zaman çözüm kümesini yazalım. Eksi iki kök altıdan sıfıra kadar bileşim iki kök altıdan sonsuza kadar şeklinde çözüm kümesini oluşturabiliriz. Peki soru bizden ayrıca bir şey istiyor. Diyor ki bunu sağlayan x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi bizim eksi iki kök altı eksi kök yirmi dört demektir arkadaşlar. E, eksi kök yirmi dört ile sıfır arasındaki bir tane tam sayıyı arıyorum. Bu tarafa bakmıyorum çünkü en küçüğünü istemişti sevgili arkadaşlarım. Şimdi sayı doğrusunu düşündüğünüz zaman şurada eksi kök yirmi dört varsa bakınız şurada eksi kök yirmi beş vardır. Eksi kök yirmi beş dediğiniz eksi beştir. Eksi beşin bu tarafında olacağına göre en küçük verebileceğimiz değer eksi dört olur sevgili arkadaşlar. Yani burada bu eşitsizliği sağlayan x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi dört olacaktır. altı nolu sorumuz da böyle gidecektir. Şöyle gelelim yedi nolu sorumuzda devam edelim. X kare eksi beş x artı dört bölü x kare eksi dört x artı dört küçük sıfır eşitsizliğin çözüm kümesi buysa A B C toplamı nedir? Önce bir ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Bu yukarıyı eksi dört ve eksi bir olarak ayırabilirim. X eksi dört çarpı x eksi bir bölü paydada da arkadaşlar bakın burası bir tam karedir. X eksi ikinin karesi küçüktür sıfır. Şimdi biz bunun kök tablosunu yaparken köklerden bir tanesi dört, bir tanesi bir, bir tanesi de iki diyoruz değil mi? Yazalım. bir var, iki var ve dört var. Kök tablosuna bunları yerleştirelim sevgili arkadaşlarım. Şöyle Buraya bir tane çizgi. Buraya bir tane çizgi. Buraya bir tane çizgi. Bu sefer çizgileri düz çizeyim dedim. Hep böyle yamuk yamuk çiziyorum. Şöyle düz çizgileri çizdim. iki dediğim yerde çift katlı kök var sevgili arkadaşlarım. iki paydanın kökü olduğu için içi boş. Burada zaten eşitlik olmadığı için birin ve dördün de yine içleri boş. Şimdi sağdan başlayacağım. X kare x kare ikisi de pozitif olduğu için artıyla başladım. Eksi oldu. Çift kat köklü işaret değişmedi. Tekrar artı oldu. Soru benden sıfırdan küçük olan bölgeleri, yani şu bölgeleri istemişti sevgili gençler. Ben bunun çözüm kümesini yazarsam bir virgül dört aralığından bir virgül dört aralığından ne yapmam lazım? ikiyi çıkarmam lazım. Niye çıkarıyorum hocam? Çünkü x eşittir iki paydanın köküdür. Paydanın kökü denklemi sağlamaz. Yani buradan ikiyi çıkartacağız. Şimdi bu bilgilere göre bakarsam o zaman benim A dediğim bir, B dediğim dört, C dediğim de iki olmalı. Soru bana A B C toplamını sormuştu. A B C toplamı buradan yedi çıkacaktır sevgili gençler. yedi nolu sorunun cevabı yedi. Geçtik sekiz nolu sorumuzla devam edelim. Bu sefer mutlak değerli işlemler de var. Bakalım önce bir köklerini bulmaya çalışalım. Şu ifademizin kökü yani mutlak x eksi bir eksi dört eşittir sıfır. Gönder dördü buraya. Mutlak x eksi bir dörde eşit. E mutlak değer x eksi bir dörde eşitse senin bu x eksi bir ya dörttür. Yani x'ler beş çıkabilir köklerden bir tanesi. Ya da senin bu x eksi bir dediğin eksi dörttür. Buradan x eşittir eksi üç de çıkabilir. İşte iki tane kök bulduk. Ayrıca paydaya bir bakalım. Paydada da sevgili arkadaşlarım x kare eksi dört var. Ben onu x eksi iki çarpı x artı iki gibi düşünebilirim. Bunun kökü iki yapar. Bunun kökü eksi iki yapar. Mutlak değerli çarpmaların arkadaşlar burada iki tane çarpan var. Mutlak değerli çarpanların kökleri aynen çift katlı kök gibi davranır. Yani eşitliği sağlıyorsa çözüm kümesine dahil ederiz. Sağlamıyorsa dahil etmeyiz. Ayrıca mutlak değer daima pozitif olduğundan dolayı bu mutlak değerin köklerinde sevgili arkadaşlar işaret tablosuna yazdığımız zaman işaret değişikliği söz konusu olmaz. Dolayısıyla bunlar çift katlı kök gibi davranırlar. Bakalım köklerde neler vardı? Bir tane eksi üçümüz var. Eksi üç. Sonra bir tane eksi iki var. Bir tane iki var. Bir tane de beş var arkadaşlar. Kök tablosunu yine şöyle düz bir çizgiyle çizmeye çalışalım. Şuradan bir düz çizgi. Şuradan bir tane. Buradan bir tane. Bir tane buradan. Bir tane de buradan çizdim. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar paydanın kökleri çift kat kök gibi davranacak. Eksi üç var. beş var. Eksi iki ve ikiye çift kat kök koydum. Eşitliklerini almıyorum çünkü paydanın kökü eşitliği sağlamaz. Ama eksi üç ve beşin eşitliğini alıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi geldim sağdan hangi işaretle başlayacağım? Yani artıyla mı başlayacağım, eksiyle mi? Bunu şöyle karar verebilirsiniz. Şurası zaten pozitif. Sen buraya bak. Sen beşin sağ tarafındasın. beşin sağ tarafında sallıyorum herhangi bir değer düşün. Mesela altı düşün. altı eksi bir beş. beşte de dört çıkar ne yapar? bir yapar. Yani pozitif yapar. Onun için sağdan artıyla başlıyorsun. Burada sonra eksi oldu. İşaret değişmedi, değişmedi. Şimdi tekrardan artı oldu. Soru bana negatif olan bölgeyi sormuştu. Yani şu bölgeyi sordu arkadaşlar. O zaman ben bunun çözüm kümesini yazarken şöyle yazıyorum. Diyorum ki eksi üçten beşe kadar, eksi üçten beşe kadar Eksi üç ve beşte eşitlik var. Çünkü ikisi de pay kısmının kökü. Ama bu aralığın içinde ben eksi iki ve ikiyi istemiyorum. Yani çözüm kümesi eksi üç beş kapalı aralığından eksi iki ve ikinin çıkartılmış hali olacaktır arkadaşlar. sekiz nolu sorumuz da böyle gidecektir. Geleceğiz dokuz nolu sorumuzda, durmak yok, yola devam ediyoruz. iki eksi x üzeri iki bin on sekiz, x artı üç üzeri iki bin on dokuz, x eksi beş üzeri iki bin yirmi eşitsizliğini sağlayan birbirinden farklı üç tam sayının toplamı en çok kaçtır? Hele şu kökleri bir bulalım. Bunun kökü, yani bunu sıfır yapan değer iki. Bunun kökü eksi üç, bunun kökü de beş. Hemen yazalım tabloya. Eksi üç var, iki var ve beş var arkadaşlar. Kök tablosunu şöyle oluşturuyorum hemen. Çizgileri de şöyle yuvarlakları da çekiyorum. Ama diyorum ki x eşittir beş var ya, bu çift katlı köktür diyorum. Niye? Üzerinde iki bin yirmi var, çift ifade. Aynı şey iki bin sekiz için de geçerli. Yani iki de çift katlı kök. Yalnız iki pay kısmının kökü olduğu için ve burada eşitlik olduğu için bunun içi dolu, beşin içi boş. Eksi üç de yine pay kısmının kökü olduğu için yine içini dolu yaptım sevgili arkadaşlarım. Şimdi geldim sağdan neyle başlayacağız bak. Bu çift kat kök olduğu için artı. E bu da artı, bu da artı. Onun için artı ile başladım. Şimdi çift kat köklü işaret değişmediği için yine artı, hala artı. Sadece burada işaret değiştirdim arkadaşlar. Soru bana sıfırdan küçük demişti. Yani şu bölgeyi istemişti değil mi? Bakalım o zaman çözüm kümesine. Eksi sonsuzdan eksi üçe. Eksi üçte eşitlik var. Bu tamam. Bunun haricinde bileşim bu iki bu eşitsizliği sağlayan bir değerdir. Onun için ikiyi buraya ekstradan ekleme yapıyorum. Ama beşi eklemiyorum. beş çünkü zaten paydanın kökü çözüm kümesine dahil olmayacağı için buraya giremez arkadaşlar. Şimdi buna da bu eşitsizliği sağlayan üç tane farklı tam sayı lazım. Ve bana en çok lazım. Abi en çok lazımsa bir tanesini iki alalım. Bir tanesini eksi üç alalım. Artı eksi üç. Bir tanesini de eksi dört alalım. Ve gelelim bunları toplamaya. Eksi üç, eksi dört, eksi yedi. iki ile toplarsak eksi beş. İşte dokuz nolu sorumuzun cevabına bu şekilde ulaşabiliyoruz. Sonra bunu da geçip şöyle on numara bir sorumuz var. on numara sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Durmak yok. Verilen bir eşitsizliğimiz var. Bunu sağlayan kaç tam sayı vardır? Şimdi iki üzeri x'i sıfır yapan bir değer. Yani bunun kökü var mı? Yok kardeş. X kare artı biri sıfır yapan bir değer var mı? E bunun da kökü yok. O zaman benim tek bir derdim var. X kare eksi sekiz x'in sıfırdan küçük olduğu yer. E çarpanlarına ayıralım bunu. X çarpı x eksi sekiz küçüktür sıfır. Köklerden biri sıfır, bir tanesi sekiz. Hemen sıfır ve sekizi içerecek şekilde şöyle kök tablosunu çizdim. X kare pozitif olduğu için artı eksi artı. E soru da benden negatif bölgeyi istemişti. İşte burası sevgili arkadaşlarım. Yani sıfır sekiz aralığı istediğimiz eşitsizliğin çözüm kümesi olacaktır. Zaten burada eşitlik olmadığı için köşelere de gerek kalmadı. Gönderdik on numara sorumuzu. Şöyle on bir numaralı sorumuza dönüyoruz arkadaşlar. Bu defa eşitsizliğin sistemi var. Ne demek sistem? Birden fazla eşitsizlik var demek.
Yani şurada arkadaşlar buna bir numara, buna iki numara diyebilirsiniz. İki tane eşitsizlik çözeceğiz. Önce bir numaraya göre köklere bakarsanız arkadaşlar bunun kökleri bak pay kısmının kökü bir, payda kısmının kökü eksi bir. Bu ifadeye bakarsan payda kısmının kökü bir. Bu tip sorularda eşitsizlik tablosunu yaparken eksi bir ve bir. Bu tabloyu sevgili arkadaşlarım iki katlı çizerseniz en rahat çözümlerden bir tanesi budur. Şimdi bu birinci, bu da ikinci ifademiz olsun. Yani bir nolu eşitsizliğimiz ve iki nolu eşitsizliğimiz. Bir nolu eşitsizliğin köklerinde eksi bir ve bir var. İkisi de var arkadaşlar. Ama iki numarada sadece bir var. Şimdi önce bir numaraya bakalım. Bir numara bu da pozitif, bu da pozitif olduğu için şuradan artı ile başladı. Eksi oldu, tekrar artı oldu. iki nolu eşitsizlik yine artı ile başladı. Çünkü x burada artı arkadaşlar. Sonra eksi oldu. Şimdi ben bir nolu eşitsizlikte nereye istemiştim arkadaşlar? Pozitif bölge istedim. Bakın şurası ve şurası. iki nolu eşitsizlikte de negatif bölge istemiştim. Yani şuralar. İki eşitsizliğin ortak olduğu bölge bizim aradığımız çözüm kümesi olur. Yani aradığımız cevap eksi sonsuzdan eksi bire kadar olacaktır arkadaşlar. Kimsede eşitlik olmadığı için çözüm kümesini aynen bu şekilde yazabiliyoruz. Gönderdik on bir numarayı. on iki numaraya gelelim. Yine bir eşitsizlik sistemimiz var. Şuna bir numara diyelim. Buna da iki numara diyelim. Aynen yukarıda yaptığımız gibi. bir numaranın köklerine baktığınız zaman bunun kökü sıfır, bunun kökü altı. iki numaraya bakalım. Şunun kökü dört. Bunun kökü yani bunu sıfır yapan değer de eksi bir bölü iki. Yazalım tablomuza. Bir tane eksi bir bölü ikimiz var. Bir tane sıfır var. Bir tane dört var. Bir tane de altı var sevgili arkadaşlarım. Şöyle kök tablosunu da yine oluşturuyorum. Çizgimi de çektim. Ve ben bu tabloyu ikiye bölüyorum. Çünkü elimde iki tane eşitsizlik var. bir numara ve iki numara diye. bir numaralı eşitsizliğimde bir sıfır var, bir altı var. Eşitlik yok, içi boş. iki numaralı eşitsizliğimde bir eksi bir bölü iki var. Bir tane dört var. Yine herhangi bir eşitlik yok. bir nolu eşitsizliğim. Burada x pozitif, burada negatif olduğu için eksiyle başladı. Sonra artı oldu. Şimdi tekrar eksi oldu. Ve ben bir nolu eşitsizlikte ne istemiştim? Pozitif bölge istemiştim. Şöyle sarıyla boyadım arkadaşlar. Gelelim iki nolu eşitsizliğimize. Bu pozitif, bu da pozitif olduğu için sağdan pozitifle başladım. Şimdi negatife döndüm. Tekrar pozitife döndüm. iki nolu eşitsizliğimde de benden negatif bölge istemişti arkadaşlar. Onu da şöyle boyayalım. Negatif bölgeler. İki defa boyadığımız yani ortak bölge neresi oldu? sıfır dört aralığı. İşte aradığımız eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi sıfır dört aralığı. Aynen bu şekilde bulunur sevgili gençler. Gönderdik on iki numarayı da. Yine durmak yok. on üç nolu sorumuzla yola devam edelim. Verilen denklemin birbirinden farklı iki gerçel kökü olduğuna göre. Ne demek birbirinden farklı iki gerçel kök var? Delta sıfırdan büyük demektir. Hocam ne demekti delta? Delta b kare eksi dört a c demekti. Hocam B A C ne? B A C A x kare artı B x artı c eşit sıfır denklemindeki katsayılar. Hesaplayalım o zaman. Delta'yı bir hesaplayalım. Burada bir tane m eksi birimiz var. M eksi bir kare eksi dört çarpı şurada bir bir var arkadaşlar. Çarpı burada da m artı iki var. Bunun sıfırdan büyük olması lazım. Düzenleyelim. Tam kare açılımına göre bunu açarsam M kare eksi iki m artı bir. Bu dördü dağıtalım. Eksi dört m eksi sekiz. Son düzenlemeyi yapalım. M kare eksi iki m eksi dört m eksi altı m yapar. Artı bir eksi sekiz de eksi yedi yapar. Büyüktür sıfır. Şimdi biz bu eşitsizliği çözeceğiz ya. Önce bunu çarpanlarına ayıralım. Çarpımı eksi yedi toplamı eksi altı yapan eksi yedi ve bir var. Yani bu ifadenin çarpanları o zaman m eksi yedi ve m artı birdir arkadaşlar. Küçüktür, e, büyüktür sıfır. Küçüktür değil, büyüktür sıfır olacak. Buradaki köklere baktığımız zaman bir tanesi eksi bir, bir tanesi de yedi. Eksi bir ve yedi. Şöyle kök tablosu çizeyim sevgili arkadaşlarım. Bu da kök, bu da kök. Burada m kare pozitif olduğu için artıyla başladı. Eksi oldu, tekrardan artı oldu. E soru bana ne demişti burada? M kare eksi altı m eksi yedi sıfırdan büyük olacak. Yani pozitif olacak. O zaman m'nin alabileceği tanım aralığını ya da değer aralığını böyle yazabiliriz. Eksi sonsuzdan eksi bire eşitlik durumu söz konusu değil. Bileşim yediden sonsuza. Bu şekilde yazabilirsiniz. Tabi isteyen şöyle de yazabilir. Bütün reel sayılardan eksi bir yedi aralığını çıkaracak şekilde de bunun çözüm kümesini yazabilirsiniz arkadaşlarım. on üçüncü sorumuzu da bu şekilde gönderiyoruz efendim. on dördüncü sorumuza geldik. Y büyük x kare eksi dört x artı dört, y küçük dört eksi x kare eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini analitik düzlemde çiziniz. Yani bu sefer bir çizme durumu söz konusu sevgili arkadaşlarım. Onun için kendime şöyle yer açmak adına şurada bir temizlik yapmak istiyorum. Şöyle bir temizlik yaptım. Şu kısımda sorumuzu çözmeye çalışacağız. Elimizde iki tane parabol var aslında. Bir tanesi y eşittir x kare eksi dört x artı dört. Bu x eksi ikinin karesi anlamına gelir arkadaşlar. Ve biz bu parabolü çizmek istersek şöyle arkadaşlar bir koordinat ekseni çizelim. Şuraya bir tane koordinat ekseni. Şöyle bir tane koordinat ekseni çizdim. Burada x eşittir iki, x eşittir iki çift katlı köktür. Yani bu parabol x'in iki olduğu noktada x eksene teğet. Kollarda yukarıya bakan bir parabol. Hatta x'e sıfır verdiğimizde y'yi de dörtte kesen bir paraboldür. Ben bunun grafiğini şöyle çizebilirim sevgili arkadaşlarım. Burası dört, burası iki, burası orijin. Bu bizim y eşit x kare eksi dört x artı dört grafiği. Bir tane de bana y eşit dört eksi x kare lazım. Bak y eşit dört eksi x kare. E şimdi bu parabolün sevgili arkadaşlarım tepe noktası neresi olur? Y'yi kestiği yer olur. Yani y'nin dört olduğu nokta. Niye? Burada x'li bir terimin katsayısı yok. Yani tepe noktasının r değeri sıfır. E ben burada x yerine sıfır verirsem de şurası dört. dörtten geçecek. Ayrıca bunu sıfır yapan değerleri yani x ekseni kesen değerleri bulmak istersem dört eşittir x kare yani x eşittir iki ve x eşittir eksi iki. Yani bu grafik arkadaşlar x ekseni bir eksi ikide bir de ikide kesecek. Kolları da aşağıya doğru bakacak. Ancak şimdi burada ben bu parabolü çizerken şöyle kesikli çizgilerle çizmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle tepe noktasından geçecek şekilde.
Hocam niye kesikli çizgilerle çiziyorsun? Şimdi eşitlik olan durumlarda düz çizilir, eşitlik olmayan yerlerde kesikli çizilir. Burada eşitlik yok arkadaşlar. Öbüründe eşitlik vardı. Bu şekilde çizdim. Şimdi gelelim bizden istenen bölge neresi? Bizden istenen bölge bakın şurada y büyüktür diyor. Y büyüktür demek bu çizginin üst tarafını boya demektir. Bunda da diyor ki y küçüktür. Y küçüktür demek bu kesiklinin de alt tarafı. Şimdi şu çizginin üstü, şu çizginin altı dediğim zaman şu aralıkta kalan kısım bizim soruda aradığımız kısım olur. Yani şu sarıyla boyadığım bölge bahsi geçen eşitsizlik sisteminin analitik düzlemde gösterilmiş hali olur sevgili gençler. on dördüncü sorumuzla birlikte on birinci sınıf matematik ikinci dönem birinci yazılı sınav çalışmasının dördüncü bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Şu ana kadar analitik geometri, trigonometri, fonksiyonlar, paraboller ve eşitsizlik sistemi, ikinci derece denklemler ve eşitsizliklerle alakalı çalışmalarımızı yaptık. Konu tekrarlarımızı yaptık sevgili arkadaşlarım. dört nolu bölümümüzün sonuna geldik. beşinci bölümümüzde çemberlerle ilgili çalışmamız olacak arkadaşlar. Adem Hoca ile Matematik kanalında ayrıca istediğiniz konularla alakalı, herhangi bir konuyla alakalı sevgili arkadaşlarım soru çözümleri de bulabilirsiniz. Özellikle parabollerle ilgili çok güzel soru çözümleri var. Videolar listesinde arkadaşlar A Y T Hızlı Tekrar serisi içerisinde parabolle ilgili çok güzel soru çözümleri bulabilirsiniz. Başka derslerimizde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.